Pınar Bayraktar Gaziantep'ten. Pınar'cığım iyi geceler.
Sesini azıcık. Sesini az kız.
Ayıp bari, yayındasınız. Bağlandınız artık yani. Pınar duyuyor musun? Çünkü biz sizi duyuyoruz.
Alo.
Pınar duyuyor musun?
Alo, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ben de sizi duyuyorum Beyaz abi.
Harikasın. Pınar hangi okul nedir? Kaça gidiyorsun?
Ben çalışıyorum, <laughs> pardon.
Her şey okumuyor, çalışmıyor. Çalışıyorsun peki. Var mı konuklarımıza soruların? Hemen alayım.
Evet, konuklarımıza sorum var. Öncelikle bütün konuklarımıza sorum var.
Evet.
Hemen soruyorum. Birinci sorum dışarıda biri sizi tanımadığında neler hissediyorsunuz onu sormak istiyorum hepsine.
Bu arada cep telefonuyla biri beni çekiyor. İki kameraya birden konuşuyorum da onun için yani. Selamlar. Evet. Dışarıda diyor konuğumuz. Güzel soru. Birisi sizi tanımadığında neler hissediyorsunuz? Hocam genelde tanınmayı bekleriz yani böyle dışarıda.
Yok ya.
Niye bakıyorsun abi bana öyle? Ben sormadım, oradan gelsin. Dışarıda tanınmadığın anda bir şey, bir burukluk burukluk bir şey oluyor mu?
Yo, hiç hoşuma bile gidiyor.
Hoşuna bile gidiyor.
Evet.
Rahat rahat dolaşıyorum diyorsun yani.
Aynen tabii kesinlikle.
Şota, ünlülük gibi bir derdin var mı abi? Senin yok zaten. Senin hiç böyle bir derdin yok yani.
Hiç olmadı.
Sana soruyu şöyle değiştirip sorayım istersen. Genelde dışarıda gördükleri zaman halkın sana karşı tepkisi nasıl? Neleri merak ediyorlar, neleri soruyorlar?
Aslında Trabzon'da biz ilk gelince bizi görünce insan böyle dokunuyordu.
Evet.
Çok ince, ikisi zayıf bir burnu. Bunlar nasıl top oynayacak diye böyle şaşırıyordu. Sonra ikisi de beraber görünce yani yalan değil, bu Arçil Şota'ya çok benziyorlar. Muhakkak bunlar. Tek başına görünce biraz inanmıyor. Çok zayıf, çok böyle ince, bunlar top oynamaz ve dokunuyordu bile. Böyle bu adeleyle nasıl oynar, nasıl koşar? Ama ikinci de beraber görünce inanıyordu bunu. Yani evet.
İkizinle beraber görünce. Yani, ya şu ikizli VTR'yi verelim ya. Ya o tercüman VTR'sini verelim gerçekten de. Hazır mı VTR? Abi söylüyorum tekrar. Şota ve Arçil'le, ikizi Arçil'le röportaj yapılıyor. Röportajı yapan abimiz Türkçeyi Türkçe'ye çeviriyor. İzleyelim.
İnşallah. 1-0 Trabzon galip gelecek inanıyorum diyor. İnşallah.
Şota'ya sorar mısın aynı?
Şota da aynı. <laughs> Şota. Birinci time nasıl diyor Trabzonspor veya İngiliz takım Aston Villa. Nasıl?
O İngiliz takım çok eski takım, çok çok iyi takım şimdi ya. İyi oynuyor ama Trabzon da aynı.
Aynı diyor. İkisi de eski takım diyor, İngiliz takımı diyor. Trabzonspor da aynı ayarda futbol oynuyor diyor birinci devre. İkinci devre ne olur?
Çok belki çok Charlie Hoca orada tek taktik maktik. Sonra inşallah 1-0, 2-0.
İlk yarı değerlendirmesi de diyor Şenol Hoca diyor iyi bir taktik verirse içeride diyor. İkinci yarı diyor inşallah diyor takım 1-0 galip gelir diyor. Öyle istiyoruz diyor yani. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Adios amigo.
O abi burada. Şimdi mikrofonu versene bir arkaya. Abiyle bir tanışalım ya. Abi hoş geldin.
Hepinize iyi akşamlar bütün konuklara.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, Trabzon'dan geldim.
Trabzon'dan gel.
Evet.
Ailenizle beraber mi geldin? Abi ben merak ettiklerimi bir sorayım mı? Merak ettiğimi sorabilir miyim?
Buyurun.
Gürcüce var mı sizde? Yok.
Şimdi genelde Karadenizli'nin bir kısmı Gürcü var.
Yani biz Artvinliyiz, Gürcüyüz, evet.
Sen de Gürcü müsün? O zaman sen de tercümanlık yapman gerekirdi. Niye yapmadın ki?
Bu konu bana kalmasın da hani ben niye yapmadıma kalmasın da bu...
Ha, kalmasın. Şimdi Sayın Beyazıt Bey, Şota Arçil kardeşler bizim yani Trabzon'un bilhassa ve Türkiye'nin göz bebekleridir, evlatlarıdır.
Evet, estağfurullah. Kesinlikle.
Çok seviyoruz. Bunlar Trabzon'a 1993-94 yılı sezonunda transferini yaptık. Biraz da benim emeğim var. Ve ailece onların yanında oldum ta ki bugüne kadar.
Bu kadar tercüme ederken tabii yemeği var ya.
Neyi bu kadar
Tercüme etti her yerde bize yardımcı oldu tabii olmaz.
Evet. <laughs> Gerçekten tercüme etmiş ama evet.
Şimdi bu çocuklar 6 ay oynadıktan sonra Trabzon'a tekrar geldiler. Faruk Özak başkanımızın sayesinde sağ olsun.
Evet.
Geldiler. Aston Villa maçı oynanacak. Bunları ben böyle sivil kıyafetli gelmişlerdi. Sahanın kenarında bir koşturdum. Taraftara tanıttım. Yani geldiler. Çok büyük bir tezahürat vardı. Sevgi vardı. Tabii bunu duyan bütün ulusal ve yerel basınlar sürekli bizi bunların yanına gelerek bunları röportaj yapmak istediler.
Röportaj yapmak istedi, evet.
Şimdi bizim de bir Kendisi de çok iyi bilir. Şunu konuşurdu. Alaettin Bey derdi. Ben Türkçe konuşuyorum fakat acaba karşımdakiler anlıyor mu diye ben bunu tereddüt ediyorum. Fakat seninle kalpten de olsa gözle anlaşıyoruz. Bir yerel basından bir arkadaş geldi. Abi dedi, bir röportaj yapabilir miyiz? Tabii dedim. Ha bir dakika dedim, kendisine bir sorayım. Sordum, dedi ki biz anlamayız, sen yardımcı olursan olur dedim. Ben Gürcem yok. Hiç yok.
Ama Türkçe mükemmel. Türkçeyi Türkçe'ye.
Türkçe Türkçe mükemmel.
Allah var.
Öyle diyelim olsun. Yaşım da bu arada 63.
Maşallah.
20 yıl önceki durum, evet. 20, nazar etmeyin yani, tamam. Evet. 20 yıl oldu. Tam 1995 yılı oluyor.
Çok az zamanımız kaldı bu arada.
Kabul etti, tabii kabul etti Şota röportajı.
Evet.
Mikrofonu bana tutuyor. Dikkat edin. Bana tutuyor, ona tutuyor. Ya şimdi ben burada tercüman mıyım yoksa muhabir mi de bir suç var? Anlamıyorum ben şimdi. Yani ben Türkçe'ye Türkçe'ye çeviriyorsam niye hem ona tutuyor hem bana tutuyor? Dikkat edin.
Bir dakika. Siz de o anda şaşırıyorsunuz yani.
Şaşırmamak elde değil ki zaten.
Evet.
Ben bilmiyorum. Bana Şota söylüyor, ben hemen kavruyorum bana göre. Türkçe tercüme ediyorum. Ne oldu? Çok mu komik geldi Beyazıt
Bu
Bana göre.
Bey?
güzel, bu güzel.
Çok mu komikti?
Bir dakika.
Evet.
Siz Şota'ya sorunca siz Allah ben de anlıyorum ya acayip bir şey. Hani bir anda kavradığınızı düşündünüz yani.
Evet. Fakat şu var. Gerçek. Bilhassa Gürcüler diyeceğim ama Şota'nın ailesinde gördüm ve kendisinde inanılmaz derecede kavrama kabiliyeti var. Hemen anında bakın konuş.
Kesinlikle. Zaten bugün değil ki, geldiğinden beri aynı Türkçeyi konuşuyor yani. Peki çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.
Ağzınıza sağlık.
Trabzon'a sevgiler.
Teşekkür ederim.
Bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.